Herkese merhaba değerli dostlar. Oyak Çimento ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak yine birkaç dakikalığına. Şirket hisseleriyle teknik olarak analizimize geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu şirketi neden hisselerini sevmediğimden bahsedeceğim size. Oyak Çimento'nun birleşmeden sonra şirket hisseleri şu an %78 oranıyla Oyak'ın elinde bulunuyor. Yani bu kadar lotun da tek bir kurumun elinde bulunması benim hisse üzerindeki öngörülerimi desteklerken sıkıntı yaşamama sebep oluyor. Yani çok fazla öngöremediğim hissede de yorum yapmaktan kaçınıyorum ben. Yani bu yüzden hissenin karlılığı düşük. Ondan sonra aynı şekilde hisse şu an ederinin 5 katından işlem görüyor. Yabancı yatırımcı daha önce şuradaki pik hareketinde rol üstlendi. Ya Deutsche Bank'ın şu an elinde son 3 aya baktığımızda 6 milyona yakın lot var. Hatta Citibank'ın elinde de şu an son ay içinde ikisi birlikte yaklaşık 4,5 milyon civarında lot aldılar. Ama biz teknik olarak incelememizi yapacağız bu grafikte üzerinden. Şimdi hisse 8.18 üzerinde ciddi bir set kurmuş durumda. Yani normal şartlarda bir hisseye baktığınız zaman grafik analizi yapan arkadaşlar bilirler. Bir hisse bir bölgeyi birkaç defa dener ama üçüncü defasında da dener ve geçemezse hisse düşer. Ama hissemizde bunu gerçekleştirmiyorlar. Şu aşağıda kırmızı bir çizgim var benim. Bu kırmızı çizgi dışına çıkıldığı zaman sert satışların gelebilme ihtimalinin olduğu bir çizgidir. Şimdi baktığımız zaman hisse 18'i gördükçe geri gelmiş, gördükçe geri gelmiş. En son gene geçtiğimiz birkaç gün önce hisse yine 1.18 bölgesini denedikten sonra tekrar geri geldi. Bugün de yaklaşık 7.87 bölgesindeki destek, yani şurası 7.70'ti. Şu an kırmızının bulunduğu bölge destek bölgesi 7.87. Yani robot çok güzel çalışmış. Bugün de tam 7.87'yi görmüş. Birkaç lot satılıp tekrar 95 civarlarına kadar yükselmiş hisse. Hisse buradan tepki verecek muhtemelen. Şu grafiğin dışına çıkmamış şimdiye kadar. Neden çıksın? Ama bu grafik bandında satın aldığınız risk aşağı gitme riski olduğu kadar yukarı gitme riskini de aldığınız için burada önemli olan riski azaltmaksa yatırımcılar için bizim üzerimize düşen şey hissede yabancı yatırımcının pozisyonunu arttırıp arttırmadığını takip ederken 8.18 bölgesi üzerinde hissenin çıkıp çıkmayacağı. Ben bu hisseyi alır mıydım? Alırdım ama teknik olarak alacaksam eğer bunun 8.18 üzerinde fiyatlamayı görmem gerekiyor. Yani 8.18 üzerinde hisse çıkmadan ve burada saatlik bir kapanış gerçekleşmeden hisseye pek yatırımcı olmak istemezdim açıkçası. Çünkü şu seyrini koruması benim için büyük bir zaman kaybı. Hisse nereden baksanız hani Ağustos'un 5'inden beri belki bu seviyelerde ve sürekli dalgayla hareket etmiş.
Ben bu hisseyi tekrar takip edeceğim. 8.18'i geçerse grafiğimi yenileyeceğim. Tekrar üst dirençleri tekrar o zaman konuşuruz. Şu an eğer olur da gün içinde gerçekleşirse diye söylüyorum. Daha sonraki günlerde analizini yapmadan 8.18'in üzerinde ikili tepe olan 8.50 bölgesi var. 8.50 bölgesine kadar hisse rahat bir şekilde devam edebilir diye düşünüyorum. Ama bu bölge geçilmeden hissede pozisyon açmanıza pek gerek yok. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.